Kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yaz Kur'an kursu öğrencilerimiz için katılım belgesi nasıl veriyoruz bunu göstereceğiz arkadaşlar. İlk etapta DİBBYS sistemine giriyoruz arkadaşlar. Buradan EHYS bölümüne giriyoruz. Soldaki menüden arkadaşlar Yaygın Din Eğitim İşleri bölümüne tıklıyoruz. Yaz Kur'an kursu tıklıyoruz. Bir alt menüde Yaz Kur'an kursu işleri. Arkadaşlar açılan sayfada listeleye tıklıyoruz. En alt bölümde arkadaşlar bizim Kur'an kursumuz çıkıyor. Buradan sağdan işlemler menüsüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da kursiyer işlemlerine tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi öğrencileri kaydettiğimiz sayfaya geldik. Burada her öğrencinin sağ tarafında burada bütün öğrencilerimiz gözüküyor. İşlemler menüsü var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada katılım belgesi diyor arkadaşlar. Buradan her öğrenci için katılım belgesi otomatik Diyanet İşleri Başkanlığımızca oluşturulmuş, ismi yazılmış, her şeyi hazır bir şekilde belge çıkıyor arkadaşlar. Buradan her öğrenci için ayrı ayrı belge çıkarmamız gerekiyor. Toplu olarak çıkaramıyoruz arkadaşlar. Her öğrenci için işlemler menüsüne gireceğiz. Buradan katılım belgesini çıkarıyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı görevler, hayırlı çalışmalar arkadaşlar.